O kızla on beş yıldır beraber misin yani?
Evet baba. Nehir ve ailesi İzmit'e taşındığından beri iletişimi hiç koparmadık. Nehir benim sadece sevgilim değil. Çocukluğumdan hatırladığım en güzel anılarım. Nehir benim yaşama sevincim. Nehir benim ilk aşkım baba. Sana bu zamana kadar söylemediğim için özür dilerim. Seni hayal kırıklığına uğrattığımın farkındayım. Ama benimle ilgili onca hayalin varken sana Nehir'den bahsedemedim. Eğer Nehir hayatımda olmasaydı belki bugün bambaşka bir insan olabilirdim. Hırslarım ele geçirmiş olabilirdi beni. Nehir benim ışığım baba. Karanlık dünyamı o aydınlatıyor. O olmazsa yaşayamam ben.
Oğlum, saçma sapan konuşup durma. Sana altın tepside reddedilemeyecek bir fırsat sunulmuşken sen kalkmış bana basit, ucuz bir aşk masalı anlatıyorsun. Sen Sencer Aytekin'in damadı olacaksın. Bitti. Ben bunca yıldır bu insanların ağız kokusunu neden çektim sanıyorsun ha? Bunca acıya neden katlandım? İtildim, kakıldım, aşağılandım. Bu çiftliğin her tarafı, her santimetre karesi benim çektiğim acılarla dolu. Anlıyor musun? Acılarla.
Baba.
Alper! Neler yaşadığımızı bilmiyormuş gibi konuşuyorsun. Babası için hırs yapıp, çalışıp, çabalayıp, savcı olan oğlum gitmiş, yerine oyuncağı elinden alındığı için ağlayan şımarık bir çocuk gelmiş sanki. Senin için nelere katlandım ne çabuk unuttun beyefendi.
Hayır baba. Asla unutmadım. Her anı kafamda kazılı. Bir gün intikamımızı çok acı bir şekilde alacağım onlardan. Ama hayat sadece bundan ibaret değil ki. Ben de mutlu olmak istiyorum. Ve bu mutluluğu bana sadece Nehir verebilir.
O kızın adını bir daha bu evde duymak istemiyorum. Senin için Sencer'den az dayak yemedim ben. Bora'nın aşağılamalarına az katlanmadım. Bunu duymak için miydi hepsi?
Baba ne yapıyorsun?
Alper, ya şimdi beni öldürür, yanına gidersin ya da Dilara ile evlenip Sencer'in damadı olursun. İkisinden biri. Seç. Son sözüm budur.